Bir saniyeden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere saray sarması yapmaya çalışacağım. Bunun için dilerseniz size önce malzemeleri sıralamak istiyorum. Bir su bardağı şeker, bir su bardağı tepeleme un, üç yemek kaşığı kakao, iki paket hindistan cevizi, bir adet vanilya ve bir litre süt, bir paket krem şantimiz var. Onları isterseniz yaptıkça devamını sizlere e, açıklayacağım. Şöyle yaptım, ben önceden tepsimi yağladım. E, bu tepsiyi yağlamamdaki amaç, şimdi hindistan cevizini e, şu şekilde serpeceğim. İsterseniz şöyle yapalım. Bu şekilde bolca hindistan cevizini serpiyoruz içerisine. Bu hindistan cevizinin birbirine karışmaması için, orada dibinde yağa karışması için bunu alırken sararken kolaylık olsun diye yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet, sanırım bu yeterli gelmiştir. Bu şekilde bırakıyoruz. Ben bunu şimdi kenara alacağım ve muhallebi için birazdan görüşelim. Şimdi muhallebi için önce bir litre sütümü koydum ben. Şimdi bir litre sütümün içerisine bir su bardağı şekerimi ekliyorum. Tepeleme bir su bardağı unumu ekliyorum arkadaşlar. İyice çırpıyorum. üç yemek kaşığı kakaomu, kakaomu da ekledim içerisine. İyice karıştırıyorum bunu. Evet, şu şekilde iyice çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, iyice karıştırdım. Topak haline gelmemesi için. Şimdi ocağımın altını yakıyorum. Karıştırarak devam ediyorum. Göz göz oluncaya kadar iyice karıştıracağım arkadaşlar. Hafif bir tatlı, hem e, süt tatlı tatlı grubuna giriyor. Evet, bu şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Yaptıktan sonra zaten e, vanilyasını ve yağsını ekleyeceğim içerisine. Ondan sonra e, dolaba atacağım. Onu da göstereceğim sizlere. Önce şu karışımı bir elde edelim.
Tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi şöyle e, muhallebimizi bayağı bir göz göz olmaya derecesine kadar geldi. Şu şekilde gösteriyorum sizlere bir taraftan. Şimdi yağsını ve vanilyasını ekleyeceğim. Sürekli karıştırdım ben bu şekilde. Sürekli karıştırıyoruz. Karıştıra karıştıra pişecek. Yanmaması için, yanık kokmaması için tatlımızda. Evet, ben bu şekilde biraz altını hafif kısmak istiyorum. Göz göz olmaya başladı. Evet. Yavaş yavaş koyulaşmaya başladı arkadaşlar. Evet, şu an altını kapatacağım arkadaşlar. Vanilya ve yağsını ekleyeceğim. Hemen altını şu şekilde kapatıyorum. Hemen ben yağımı ekleyeceğim içerisine. Evet, bir yemek kaşığı yağımızı attım. Bir pakette vanilini koydum arkadaşlar. Şimdi iyice çırpıyorum bunu. Daha sonrasında tepsiye dökeceğim. Ve dolapta yaklaşık bir saat kuruyana kadar, soğuyana kadar bekleteceğim. Yalnız dolaba hemen atmayacağım. Hani hafif biraz kaynarlık derecesi geçen, geçinceye kadar dışarıda bekleteceğim. Daha sonrasında e, krem şantisini yapacağım içerisine. Tekrar görüşürüz arkadaşlar. Ben şimdi bunu tepsiye aktarmak için götüreceğim. Evet, şu an karışımı yapmış olduğum muhallebi karışımını tepsimize döküyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde serdim güzelce. Şimdi soğumaya almak istiyorum. Ee, iç harcıyla daha sonra tekrardan birlikte olacağız sizlerle. Görüşmek üzere. Arkadaşlar önceden e, hazırlamış olduğum krem şantiyi şu şekilde göstereyim ben size kıvamını. Bir su bardağı süt, bir pakette krem şanti hazırladım. Evet, ben şimdi bunu e, tepsimin içerisindeki karışıma dökeceğim ve sarmaya başlayacağız arkadaşlar. Evet, buzluğumuzdan e, çıkardık yapmış olduğumuz, hazırlamış olduğumuz e, tepsideki muhallebimizi. Hemen krem şantimizi ben üzerine şu şekilde döküyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, krem şantimizi bu şekilde e, güzelce serdik. Şimdi kesimine geçeceğim. Şimdi şu şekilde şöyle hemen kendime doğru çevireyim.
Böyle tam ortadan şu şekilde kesiyorum. Ve şu şekilde kalan e, bu şeyi hemen peçete yardımıyla bıçaktan sıyıracağım. Bulaşmaması için. Evet, bir de böyle kesmek istiyorum. Daha sonra kendi isteğinize bağlı e, küçük lokumlar istiyorsanız küçük şeklinde, daha biraz daha büyük isterseniz kendi istediğiniz gibi. Ben hemen şöyle şu şekilde incelikte kesmek istiyorum. Peçete yardımıyla bıçağımı temizliyorum. Arkadaşlar, Hindistan cevizini çok seviyorsanız daha dibine daha e, bol gelecek şekilde yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin kendi isteğinize bağlı. Evet. Şimdi kesme işlemini tamamladık. Sarma işlemine geçeceğiz arkadaşlar. Ben hemen şuradan ufak bir bıçak yardımıyla köşeden bir tane almak istiyorum. Evet arkadaşlar, saray sarmamızı hemen e, başlıyoruz sarmaya. Ben Hindistan cevizini dibine biraz az koymuştum. Çünkü marketten iki paket almıştım. Yeteceğini düşünmüştüm ama eksik kaldığı için e, tekrar aldım. Ve şu şekilde sarıyoruz arkadaşlar. Sonra tekrar burada Hindistan cevizine buluyoruz. Zaten soğuduğu için e, kendisini bırakmıyor. Evet, şu şekilde hemen tabağıma yerleştiriyorum. Ben birkaç tane öncesinde deneme yaptım, sardım. Evet, şu şekilde devam ediyorum sarmaya. Evet, biz kendimiz e, çocuklarla beklettik bunu. Çocuklarla beraber e, kendimiz bir tarafını yedik. <laughs> Dayanamadık. Tadına bakmak istedik güzel oldu mu diye. Ama gerçekten nefis gözüküyor. Nefis de olmuş yani. Biraz dikkat etmek gerekiyor işte sararken. Ben onu gene tabii bekleteceğim. Dışarıdan dışarıya çıkardığım zaman hemen yemek gerekiyor. Puding olduğu için hemen eriyebiliyor. Evet, şu şekilde götürüyorum elimle. Döndürüyorum. Evet. Şu şekilde bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, şu şekilde göstereyim sizlere. Şu şekilde. Evet, tekrar başka lezzetlerle karşınızda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Evde kalın.